Komedi gibi ama gerçek. İnsan hakları savunucusu Ömer Faruk Gergerlioğlu'na terörü desteklemekten ceza verildi. Vekilliğinin düşürülmesi ve hapse atılma ihtimali var. Bu durumda insan olanın iki çift laf etmesi lazım. Ben de bu yanlışın karşısında sözümü söyleyeceğim. Size de kötülükleri el ile def etmeniz öğretilmedi mi? Bunu yapamadığınız zaman söz ile düzeltmeye çalışmalı değil misiniz? Sayın Gergerlioğlu tanıştığımdan beri beni şaşırtıyor. Onu ilk Twitter'da tanıdım. Hesap adı Gergerlioğlu Off olduğu için onu Oflu zannedip hemşeri muhabbeti beslemiştim önce. HDP milletvekili olduğunu öğrendiğimde de Kürt olduğunu düşünmüştüm. Meğer Ispartalı bir Türkmüş. İnançsız grupların haklarını savunduğunu görünce onu da inançsız zannetmiştim. Tanışınca baktım ki Allah'a ve peygambere en az benim kadar inanıyor. Belki size tuhaf geliyordur ama şaşırmayın. Bizim Müslüman mahallesinde ateistlerin, komünistlerin, LGBT'lerin haklarını savunanlar pek çıkmaz da ondan. Göğüs hastalıkları uzmanı bir doktor olduğunu öğrendiğimde bu sefer kendisine meslektaş muhabbeti besledim ama baktım ki doktor olduğuyla hiç övünmüyor. Hep insanlığı ön plana çıkarıyor. Ben de onu bir insan hakları aktivisti olarak benimsedim. O da kendisini öyle tanımlıyor zaten. Şucu bucu değil, bir siyasi aktör değil, sadece insan ve bir insan hakları aktivistidir o. Hapsedilme ihtimali karşısındaki tepkisi de şaşırtıcı oldu benim için. KHK Akademisi'nin vefa toplantısında yaptığı konuşmada şöyle diyordu. Ben üzerime düşeni yaptım. Bundan sonrası nasip işidir. Hapse de girebilirim. Hakkınızı helal edin. Onun kimseye hakaret ettiğini duymadım. Başına bu çoraplar örüldüğünde bile. İşte böyle olmalı insan. Tabiat kurallarına uyup gereğini yapmalı, sonra da başına gelenlerle barışık olmalı. Geri kalmış ülkelerde nasıldır bilirsiniz. Devleti arkasına alanlar birer küçük ya da konumlarına göre büyük kral ya da kralcık olurlar. Hele vekiller ve devlet başkanlarının durumları içler acısı. Korumalarıyla dolaşırlar. Camiye bile gidecek olsalar yüz bilmem kaç araçlı konvoylar oluştururlar. Türkiye'de çoğu vekile ulaşmak bile zordur. Ulaştığınızda da kibirlerini fark edersiniz hemen. Gergerlioğlu'yla tanıştığımda bu hususta da şaşırttı beni. Rahmetli Haluk Savaş'la birlikte İzmir'de KHK platformunun kuruluşu için davet etmiştik kendilerini. Biz ona uçakta business class'tan bilet alalım diye düşünürken baktık kendisi biletini almış. Neyse, havaalanına karşılamaya benim gitmemi istedi arkadaşlar. KHK'lıyız ya, KHK'lının neyi var ki işte.
Bir küçük arabamız var, Fiat Panda. Onunla gideceğim karşılamaya. Dedim ki ya ayıp olur, başka birisi gitsin. Daha iyi arabası olan biri vardır belki aramızda. Dediler ki sen profesörsün, hiç değilse ünvanı olan bir arkadaşı yollayalım karşılamaya. Ben de o şekilde gittim. Adnan Menderes Havaalanı'nda VIP çıkışında Münir Korkmaz arkadaşımla birlikte bekliyoruz. Bir türlü çıkmıyor. Herkes çıkmaya başladı. Meğer normal çıkış kapısını kullanmış ve nezaketinden aramıyor da. Halkın vekilinin de böyle olması gerekir zaten. İşte benim tanıdığım Ömer Faruk Gergerlioğlu budur. Şimdi Yüce Türk milleti son zamanlardaki insan hakları karnesi kırıklarına maalesef bir yenisini daha eklemek üzere. Ben yine de sözümü söyleyeyim. Başka bir şey gelmiyor elimden zaten. Arkadaş, 100 hatta 1000 yılda bir gelecek bir vekiliniz olmuş. Onu da harcamak üzeresiniz. Yapmayın. Bu nasıl bir aymazlıktır? Anlayamıyorum. İnanın anlayamıyorum. Beni duyan herkesi verilen mahkeme kararını ve hukukçuların yorumlarını okumaya davet ediyorum. Tamamen niyet okumaya dayalı, hukukçuların yüzünü kızartacak bir karardır o. Özgür hukukçular bu karardan utanç duyuyor. Eminim bu kararı verenler de gün gelecek önlerine bakacaklar. Siyasilere de bir çift sözüm var. Meclise Gergerlioğlu dosyası geldiğinde tahmin ediyorum eller kalkar, eller iner prensibi gereği liderinizin talimatlarını yerine getireceksiniz. Ama yapmayın. Bu utanca ortak olmayın. Özgür iradenizi, aklınızı ve vicdanınızı kullanın. Unutmayın, herkes kendi yaptığından mesuldür. Gergerlioğlu vakası siyasi tarafgirliğin de ne kadar saçma bir durum olduğunu ortaya koymaktadır. Biliyorum birçok muhafazakar insan Gergerlioğlu'na baktığında Türkiye'nin en az %90'ını temsil eden bir Anadolu insanı görüyorlardır. Ancak HDP milletvekili ya, bir HDP'liye nasıl destek veririm düşüncesi var. Kırın beyninizi hapseden zincirleri. Parti, ideoloji, lider değil önemli olan. Doğru var, bir de yanlış. Doğrunun yanında olun, yanlışın da karşısında. Yoksa biliniz ki kendinizle ve inançlarınızla çelişmektesiniz arkadaş. Siyasi liderlere de seslenmek istiyorum. Yapılan bu haksızlıkla siyasi bir muhalifinizi sindirmek istediğinizi düşünüyor olabilirsiniz. Ama biliniz ki bu hareket size oy kaybı olarak dönecektir.
Basiret sahibi insanlar eninde sonunda yapılan hataları, yanlışları görüyorlar. Şunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Biliyorsunuz, ışığı fark edebilmemiz için karanlık lazım. Gergerlioğlu'nun tasvir ettiğim özellikleri medeni bir ülkede sıradan sayılır. İnsanlığın gereği zaten bunlar. Sayın Gergerlioğlu örnek bir insan olarak öne çıkıyorsa bunun sebebi mevcut sistemin çürümüş ve bozulmuş olmasıdır. Dilerim bir gün bütün vekiller Gergerlioğlu'nun vasıflarına sahip olurlar. Dediğim gibi bu konuşmayı kendi prensiplerimin gereğini yerine getirmek için yapıyorum. Elimle düzeltemediğim bir kötülüğü dilimle düzeltme çabasıdır bu. Gergerlioğlu'na kişisel muhabbetimin ve sevgimin ötesinde bir şahitlik beyanıdır bu. O mecliste nasıl haykırdı ve "Şahit ol ya Rabbi, şahit ol ya Rabbi, şahit ol ya Rabbi" dediyse, vazifemi yaptım ve uyardım dediyse, ben de diyorum ki, şahit ol ya Rabbi, ben Gergerlioğlu'na yapılan bu zulme karşı çıktım ve duyurdum. Elimden bu geliyordu. Sizi de itiraz etmeye ve bu kötülüğü söz ile düzeltmeye davet ediyorum.